İlim Pınarı kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlere Sultan ikinci. Abdülhamid'in hayatını anlatacağız. İyi seyirler. Sultan ikinci. Abdülhamid yirmi bir Eylül bin sekiz yüz kırk iki tarihinde İstanbul'da doğdu. Babası Sultan Abdülmecid, annesi Trimüjgan Kadın Efendi'dir. Annesi Çerkez'dir. Sultan ikinci. Abdülhamid yıkılmak üzere olan Osmanlı Devleti'ne uyguladığı politikalarla otuz üç yıl ayakta tutmayı başarmış bir padişahtır. Hayırsever ve cömert bir insan olan Sultan ikinci. Abdülhamid sıradan bir vatandaş gibi yaşardı. Yunan seferi sırasında kendisine hazinede yeterli para bulunmadığı söylenince atalarından kalma şahsi servetinden masrafları karşılamış. Bunu devletten geri almamıştı. Boş vakitlerini marangozhanede geçirir, harika eşyalar yapar. Bunları sattırır ve parasını fakire fukaraya dağıttırırdı. Son derece şefkatli bir insan olan Sultan ikinci. Abdülhamid'in kendisini öldürmek isteyenleri bağışlaması dünya siyaset tarihinde ender rastlanan bir olaydır. Sultan ikinci. Abdülhamid kültüre önem vermiş ve eğitim konusunda hizmet verecek birçok mekan yaptırmıştır. Güzel Sanatlar Akademisi, Ticaret ve Ziraat Okulları kuran Sultan ikinci. Abdülhamid, ilk ve orta dereceli okullar, dilsiz ve kör okulları, meslek okulları da yaptırmıştır. Vilayetler, e, vilayet, vilayetlere liseler, kazalara ortaokullar kurmuş. İlkokulları köylere kadar ulaştırmıştır. İstanbul'da Şişli Etfal Hastanesi'ni ve Darülacze'yi kendi şahsi parasıyla yaptırdı. Hamide, Hamidiye adlı verilen içme suyunu borularla İstanbul'a getirtti. Karayollarını Anadolu içlerine kadar uzatan Sultan ikinci. Abdülhamit, Bağdat'a ve Medine'ye kadar da demir yolları döşetmiştir. Büyük şehirlere atlı tramvay hatları yaptırmıştır. Son, son derece yoğun, yorgun ve çileli bir ömürden sonra Sultan Abdülhamit Han yetmiş yedi yaşında on Şubat bin dokuz yüz on sekizde vefat etmiştir.